Bugün C H P'nin içerisinde Avrasya destekli iki yapı bulunuyor. Birisi siyasal Alevi yapı, diğeri seküler Tengrici Türkçü yapı. Bu iki yapının ittifakı bugün alanları ciddi şekilde daralmış ve işte etraflarına sadece İYİ Parti ve Zafer Partisi gibi çok küçük marjinal partileri alabilen bir yapı haline gelmiş durum. Önümüzdeki günlerde de muhtemelen yüzde on beş yüzde yirmi bantlarına doğru gerileyecek bir hareketten bahsediyoruz. Çünkü bu hareket artık Türkiye'ye herhangi bir siyasi çözüm öneremiyor herhangi bir konuda. Yani siz C H P'den son altı ay içerisinde ekonomiye dair bir çözüm önerisi duyabiliyor musunuz? Duyamıyoruz. Veya işte Kürt sorununa dair bir şey duyabiliyor muyuz? Demokratikleşmeye dair bir şey duyabiliyor muyuz? Yeni anayasaya dair bir şey duyabiliyor muyuz? Bütün bu bahsettiğim maddelerin arasında, bu gündem meselelerinin arasında C H P'nin çözüm sunabildiği hiçbir mesele yok. İşte yeni anayasa yapalım deniliyor. C H P buna sürekli engelleyici bir pozisyonda duruyor. Benim kendi gözlemim, bu bütün bu kurultay süreçleri de ilerlerse ve eğer ki o bahsedilen şaibeli kurultay da iptal edilirse Kılıçdaroğlu'nun temsil ettiği siyasal Alevi kanat yeniden C H P'de güç kazanacaktır ve bunun sonucu olarak da aslında seküler Tengrici dediğim, yani İslam'a karşı alerjisi olan seküler, kendisini Türkçü olarak ifade eden ama aslında bin dokuz yüz yirmi üç öncesi Türk medeniyetine de mesafeli olan o diğer azınlık grup ayrılıp kendilerine yeni bir parti kuracaklardır ve C H P ikiye bölünecektir. Biz bundan sonra bu bölünen iki partinin aslında yüzde onarlık...
S H P D S P dönemine geri dönüş diyebilir miyiz doksanlı yıllardaki?
Evet. Evet, öyle diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz yani Aleviler bin dokuz yüz yetmişten sonra solla bir ittifak yapmışlardı ve sol siyasetin içine dahil olmuşlardı. Onlar sol siyaset, demokratik sol siyaset bağlamında C H P'yi ilerleteceklerdir. Bir de elimizde aşırı sağ dediğimiz, bugün Zafer Partisi'nin temsil ettiği, Kemalizmi kendisine bir ideoloji olarak belirlemiş bir seküler Tengrici milliyetçi parti göreceğiz. Bu iki partinin toplamda oyunun da yüzde yirmi beş bandına sabitlediğini göreceğiz. Bu aslında şu anda C H P'nin tabanı için çok kötü bir senaryo. Yani Türkiye'nin geleceğinde herhangi bir söz sahibi olamamaları anlamına geliyor. Çünkü karşılarında toplamda bugün yüzde altmış altmış beşi bulabilecek bir ittifak oluşmak üzere, oluşuyor. Bunu görüyoruz. İşte DEM Parti'yi sokağa çağırmalarına rağmen DEM Parti'nin hemen hemen tabanındaki hiç kimse bu sokak eylemlerine gelmediler. Ve hatta işte süreç bu şekilde ilerlerse biz Erdoğan'a oy veririz ve destekleriz diyen birçok DEM Partili tabanından insanla da ben son günlerde görüşüyorum, konuşuyorum. Yani DEM Parti'yi yanına almadan iktidara gelebilecek bir C H P bugün düşünemediğimize göre yanlarına aldıklarında dahi Kılıçdaroğlu seçimi kazanamamıştı. Bir de bu DEM Parti'nin karşıya geçmesi veya en azından bunu DEM Parti'nin kendi temsili gibi düşünmeyelim. Çünkü DEM Parti soldur ve C H P'ye yakın bir ideoloji taşır. Tabanın bir Cumhur İttifakı'na kayma durumu bence gerçekleşecek önümüzdeki günlerde ve aylarda. Bunun tabii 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 tabii.
Terörsüz Türkiye açılımıyla da beraber herhalde.
Çünkü bu Kürtler de çok ciddi karşılık buldu hocam.